Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılık nefis bir yumurta tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için üç tane yumurta iyice çırpıyorum. Köpük köpük olana kadar iyice çırpın. Bir tane kırmızı biber, yeşil biber, maydanoz, sucuk ince ince doğradım. Tuz, karabiber, pul biber, bir yemek kaşığı un ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bu şekilde silikon kalıplar kullanıyorum. Silikon kalıpları fırın tepsisine dizdim. Hazırladığım karışımı bir parmak eksik kalacak şekilde doldurdum. Kalan yumurtaları da eşit miktarda her birine paylaştırdım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. on beş dakikada pişiyor. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Sizler de dikkatli bir şekilde pişirin. on beş dakikanın sonunda yumurtalarımız hazır. Silikon kalıplarından çıkartıp servis tabağına aldım. Sıcak sıcak servis ediyorum. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Nefis bir lezzet oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook ve Instagram hesaplarından da takibi alabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.